Sosyal medya ve gündemde öne çıkan haberlerin yayınlandığı Musa Önlem kanalından herkese merhaba. İstanbul'da beş katlı bina araçların üzerine çöktü. İstanbul'un Güngören ilçesinde kentsel dönüşüm kapsamında boşaltılan bir bina araçların üstüne çöktü. beş aracın zarar gördüğü olayda araçta sıkışan bir kişi yaralı olarak kurtarıldı. Öğle saatlerinde Güngören'de boş bir binada çökme meydana geldi. Bina yol kenarında park halindeki araçların üzerine çöktü.
Güngören'de bina çökmüş aracın üzerine de daha şu anda yaralı sayısı falan belli değil.
Araçlardan birinde bulunan bir kişi yaralı olarak kurtarıldı. Güngören Kaymakamlığı çöken bina ile ilgili yazılı açıklama yaptı.
Güngören Sanayi Mahallesi Gündoğdu.
Açıklamada şu ifadelere yer verildi: İlçemiz Sanayi Mahallesi Malazgirt Caddesi'nde kentsel dönüşüm kapsamında tahliye edilen bir bina bugün saat on dört sıralarında çökmüştür. Olay yerine ivedilikle güvenlik, sağlık, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edilerek arama çalışmaları başlatılmıştır. Binanın yoldan geçen araçların üzerine çökmesi nedeniyle beş aracın zarar gördüğü, araçların birinde sıkışan bir vatandaşımızın yaralandığı anlaşılmıştır. Yaralı vatandaşımız ekiplerimizin müdahalesiyle araçtan çıkarılarak hastaneye sevk edilmiştir. Yaralanan vatandaşımıza Allah'tan acil şifa, zarar gören vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ifadeleri kullanıldı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güngören'de bina çökmüş aracın üzerine de daha şu anda yaralı sayısı falan belli değil.
Yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Güngören Sanayi Mahallesi Gündoğdu.